Geçen sene de söyledim, bu sene de söylüyorum. Mavi yaka işçilerin bayramında memurların tatil yaptığı ama mavi yaka işçilerin hala çalıştığı bayramınız kutlu olsun. Helal olsun.
Söylemek isteyip de söyleyemeyen olabilir, çekiniyor olabilir. Hepinizin yerine ben söylüyorum. Emekçinin hakkını yiyen, işçiyi sömüren, onun üç kuruşunda gözü olan bütün patronların ta amına koyayım. Sen yapamazsın babacığım, sen daha küçüksün. Ben ettim küfür, yeter.
Ayağında New Balance, elinde iPhone'la alanlara gidip kirletenlerin değil, o alanları temizleyecek işçilerin, solun arkasına sığınarak her türlü bölücülüğü yapanların değil, gerçek emekçilerin, torpille kayırmayla bir yerlere gelen değil, kutsal alın teriyle çalışan işçilerin bayramı kutlu olsun.
bir Mayıs, bir Mayıs, işçinin emekçinin bayramı. Devrimin şanlı yolunda ilerleyen halkların bayramı.
Yalnız koluyla çalışana işçi, kolunu kafasıyla birlikte çalıştırana usta, kolunu kafasıyla birlikte çalıştırmayı yeterli saymayıp buna kalbini de katan insana sanatkar denir. Ve yaratıcılık ancak bu safhada başlar. İşçi bayramınız kutlu olsun.
Emek sermayeden üstündür.
bir Mayıs İşçi ve Emekçiler Bayramınız kutlu olsun. Ben işçi ve emekçi olmadığım için çalışıyorum. Çünkü köle olmak bunu gerektirir. İşçilere selam olsun. Bugün özgürsünüz. Kutlamanızı yapın. Boş gün ilan edin bugün. Ben çalışıyorum.
İçi boş bir şekilde sol fraksiyonla özdeşleşmiş, emekçinin işçinin yanındayım deyip akşamında boğazına hazır köşküne şarabını yudumlayanlara kanmayın. Emekçinin hakkını emekçiden başkası savunamaz, emekçinin önderi de emekçidir. dört yüz ellisinden altı yüz elli yedisine, hizmetçisinden amelesine, emeğin sermayeden üstün olduğunu bilen herkesin işçi bayramı kutlu olsun.
En büyük kazanç, alın teriyle kazanılmış helal kazançtır. Dilerim ki tüm emeğin ve emekçilerin kıymeti hep bilinir.
Yarın herkes haykırsın ama yerlere çöp atmaya devam etsin bir insanın ekstra yorulacağını bildiği halde. Ya da bir garsona kendinden altta görerek eziyet etsin on kere canı sıkıldığında. Ve samimiyetle yarınki bayramı kutlasın.
E peki ya iki Mayıs, ne bileyim üç Haziran, on dokuz Temmuz, yirmi altı Ağustos falan. Altı üstü ve içi tamamen süslenmiş bir bok paketini elinizde taşıyorsunuz, farkında değilsiniz. yüzde altmışınızın tek derdi senede bir gün daha fazla izin yapabilmek. Gerçek işçiler bugün de çalışıyor.
Evet, işçi bayramınız kutlu olsun. Sokağa çıkmaları hakları. Ama bunu eyleme dönüştürmek, devlet malına zarar vermek hakları değil. Sokakları mahvetmeyin. Çünkü onları yine işçiler temizleyecek. Anladın?
Ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Bugün meydanlara çıkan yüz binlerce insanın sadece birkaç bin tanesinin gelir düzeyi diğerlerinden daha iyi. O insanlar da kim biliyor musunuz? Bu şekilde çıkıp bağırıp çağırıp başınızda sizin hakkınızı savunduğunu düşündüğünüz insanlar. On yıllardır sokaktasınız ve hiçbir şey değişmiyor.
İşçisin sen.
Çalıştırmayacaklarmış bizi bir Mayıs. Nereye çalıştırmıyorlarmış? He, zikerler. Öyle bir çalıştırıyorlar ki yarın ben işbaşı yapacağım. Ne olacak?
Hani işçinin emekçinin bayramıydı?
Hakkını savunurken hain ilan edilen insana üzülmemem gerekiyormuş iPhone'um var diye. Çünkü başlıktan anladığım kadarıyla vicdanı maddeyle ölçüyoruz. O zaman sen de gerek olmadığı halde yemeğin yanında kola içerken açlıktan ölen çocuğa üzülmeyeceksin. Anlaştık mı? Sağlı sollu ülkenin zihniyeti bir garip ya.
Düzeltme yapıyorum. bir Mayıs Kölelik Bayramı. Bütün köleler senede bir defa bir günlüğüne buluşup, birleşip, birlik falan filan birler onun kafası yaşamaları yanlış buluyorum. Es, öbür günlerde böyle yapmadığınız sürece bu sistem, bu kölelik sistemi böyle devam eder.
Saat on bir buçuk ve ben daha eve şimdi geldim. Benim evim uzak olduğu için beni erkenden gönderiyorlardı ki erken çıkmış halim on buçuktu. Saat onda forum kapatılıyor. Ve içeride hala müşteri var. Adamın yüzüne bakıyoruz git diye. Hiç oralı bile olmuyor.
Birileri daha çok zengin olsun diye binlerce işçimizin öldüğü ülkemizde son on yılda mesai saatleri içerisinde ölen işçi sayısı on bin yedi yüz yirmi üç. Bana dokunmayan yılan bin yaşasın diyerek susmaya devam edelim. bir Mayıs İşçi Emekçi Bayramımız kutlu olsun.
bir Mayıs İşçi Bayramı bence işsizlik günü. Biz şu an işsiziz, o yüzden hüzünlenelim dedik değil mi? İşsizler hüzünlenir.
Özellikle yarın işçi babasının haklarını savunmak için alanlara gidecek kardeşlerim, sizin arkanıza sığınarak bölücülük yapmaya çalışan, ortalığı karıştırmaya çalışan piçleri kendi içinizde ezin, ağzını burnunu kırın, elinden ayağından tutup polisin önüne fırlatın.
Haksızlıkların, eşitsizliklerin, adaletsizliklerin ve ezilmenin olmadığı, emeğin sömürülmediği, aydınlık, eşit ve güzel bir dünyayı göreceğimiz günlerin geleceği umuduyla tüm emekçi kardeşlerimizin bir Mayıs İşçi Bayramı'nı kutluyorum.
Bu nasıl bir Mayıs'tan herkes işe gidiyor?
Dünyadaki bütün büyük şirketlerin pazarlama departmanı vardır. İnsanlar bir şeyleri pazarlayabilmek için uğraşırlar. Parası olan hiçbir adama bir şey pazarlayamaz, o zaten almıştır. İşte parası olmayan diğer işçi tayfası her zaman pazarlama departmanlarına mahkumdur. Herkesin derdi sizin cebinizdeki parayı almaktır. bir Mayıs kutlu olsun arkadaşlar sizin için. Şimdi yarın işçi bayramı. Kardeşim sen ne iş yapıyorsun?
Marabayım abi.
Çalışıyorsun.
Aynen öyle.
Ben de patronum. O zaman şerefine kardeşim.
Ne güzel abi. Buyur abi.
Niye bunun bayramı var, benim bayramım yok? Sikerler bir hayatı yani. Sağ ol.
Emek yeryüzündeki en şerefli ve en yüce değerdir. İşçinin ve emekçinin emeğini sömürmek, hak ettiği karşılığı vermemek şerefsizliktir. Çünkü her zaman emek sermayeden üstündür. Emeğin, emekçinin, işçinin günü kutlu olsun. Tüm proleterlere selam olsun.
Bütün emekçilerimizin bir Mayıs İşçi Bayramı'nı kutlarım. Ama işin ilginç bir tarafı var. bir Mayıs İşçi Bayramı ülkemizde işçilerin çalıştığı, memurlarınsa tatil yaptığı bir gün. Yani bu böyle kutlanıyor. Ben yaktım.
Çocuk işçi sayısı iki milyon. Farklı bir konuya değinmek için geldim. Evet, böyle bir bayram söz konusu. Ama biraz da farkına varın istedim. Hayatının en güzel çağlarını, en güzel zamanlarını üç beş kuruş peşinde koşarak çocukluğunu zerre yaşamadan ziyan eden iki milyon çocuk.
bir Mayıs İşçi Bayramı. Şimdi bununla ilgili çok enteresan bir olayım var. Üniversitenin ilk yılları bir X bankanın çağrı merkezinde çalışıyorum. Ve bir Mayıs'a mesai yazmışlar. İşçi Bayramı'nı çalışarak kutladım.
Hiç manalı gelmiyor bana böyle şeyler. Sadece belirli özel günlerde hatırlanan ve eleştirilenler gibi aynı. Anneler günü, sevgililer günü, işçi bayramı. Her gün gerçekten bir saygı olsa işçiye o zaman hakkını veririm.
İşçi bayramında memurların tatil yaptığı, bizim işte çalıştığımız işçi bayramımız kutlu olsun.
Hüseyin Nihal Atsız ne güzel söylüyor. Her yıl olduğu gibi bir Mayıs günü işçiler çalışacak, lakin Moskova'nın gayrimeşru çocukları meydanlarda olacak. Benim için de bir Mayıs'ın önemi üç Mayıs'a iki gün kalmış olması, başka bir şey değil.
Az önce bizim Vasip Şahin'i aradım. Daha yeni kapattım zaten. Dedim ki yarın ne yapacaksınız hani? Dedi ki siz nasıl isterseniz yani. Dedim Vasip bak ben şu an mesaideyim. Bu bayram işçi bayramı değil mi kardeş? Evet. Ben mesaideysem kimse Taksim'e çıkamayacak. Emrin olur dedi.
bir Mayıs Emek ve Dayanışma Gününüz kutlu olsun. Bugünün anlam ve özeti işçilerin haklarını korumak ve burada olduğunu göstermek içindir. Bugün bugünü kutlamak isteyenler Bakırköy Meydanı'nda buluşuyor. İşçiler demokratik bir şekilde haklarını orada arayabilirler. İşçiyiz ve haklıyız.
bir Mayıs ne solculuktur, ne bölücülüktür, ne de komünistliktir. bir Mayıs Amerika'nın emperyalizmine, dünyanın kapitalizmine karşı yurt içi hasılada en büyük payı olan işçinin ve emekçinin alın terinin haklarını savunmak, haklarını bağırmaktır.
Bugün işçi bayramı ama neden bir sürü çalışan var? Patronlar keyif yapsın, işçiler çalışsın. Bugün işçi bayramı değil mi? Hayır, diğerleri de tatil yapsın. Tabii memurlara bayram değil mi bugün? Halbuki diğerleri daha çok emek veriyor. İşte. bir Mayıs İşçi Bayramı kutlu olsun.
Her ne kadar ezilen, sömürülen, emeği hiçe sayılan ve karşılığı verilmeyen işçilerin ağzına sürülen bir parmak bal misali olsa da sağ olsun layık görmüşler. Kutlu olsun.
Yarın babamın doğum günü. Doğum günün kutlu olsun baba.
Bu başlık memurların yattığı, işçilerin çalıştığı bir Mayıs İşçi ve Emekçi Bayramı kutlu olsun postlarıyla dolu. Her zaman mücadele vermeyen insan ezilmeye mahkumdur. Hakkını aramayan işçiler bugün çalışıyor. Ya zor değil, sendikalı ol, hakkını ara, ezilme yani.
Bir tane arkadaş gördüm de şey demiş. Ayağında New Balance, elinde iPhone olanların oraya gidip kirletmesini istemiyorum falan gibisinden. E dostum sen ne kadar temizsin bir kere. Onu düşün. Zengin olmak emekçi olmamak demek değildir. Çalışmışsındır, para kazanmışsındır ama emekçisindir. Ee, geri zekalısın be dostum. Mal herif, aptal. İçimi dökmeye geldim.
İşçinin, emekçinin emeğini hiçe saymayan, her şeyi kendinden biçmeyen, işçilerini her zaman koruyup kollayan, işçilerim olmasa ben bir hiçim diyebilen, yüreği güzel patronlar olmak üzere tüm işçilerin işçi bayramı kutlu olsun.
Bu nasıl işçi bayramı ya? Neden kendi bayramımda sabahın köründe uykulu gözlerle işe gidiyorum ben? Çünkü esnafım. Esnaf işçi olarak görmüyorlar. Bütün esnaflar açık, bütün esnaflar çalışıyor. Niye? Çünkü biz devlet memuru değiliz. Biz insan değil miyiz?
Size bir örnek vereyim. Araba fabrikalarındaki işçiler. Bu işçiler elli altı saniyede bir araba çıkartıyor. elli altı saniyede bir araba. Aylık maaşları bin dört yüz. Ve çalışmış oldukları yedi saat onlara bir aylık maaşını veriyor. Geri kalanı patrona çalışıyorlar. Yani bedavadan. Düşünün.
Her yıl olduğu gibi bir Mayıs'ta gerçek işçiler çalışıyor olacak. Lakin Moskova'nın gayrimeşru evlatları meydanlarda olacak, demiş Hüseyin Nihal Atsız. Ben demiyorum, o demiş. Kutlama yapacağım derken meydanları savaş alanına çevirenlerin Allah belasını versin. Gerçek işçilerin işçi bayramı kutlu olsun.
Eğer bugün holdingde çalışanlar tatil yapıp normal işçiler çalışıyorsa buna benim babam da dahil, sikeyim böyle işçi bayramını.
Arkadaşlar sekiz senedir iş piyasasındayım. İlk defa bir Mayıs günü, yani yarın çalışmayacağım. Çok garip bir duygu lan. Kardeş, senin bu konu hakkındaki düşüncelerin ne?
Ben dedim bir kere çalışmayayım dedim. Onda da tatil dediler, ona da çalıştırdılar. Mesai yaptılar.
üç.
Şampiyon.
Şimdi bir Mayıs İşçi Bayramı. Ben sözleşmeme baktığımda işçi olarak gözüküyorum. Yarın resmi tatil ama bana değil, memurlara. Ya bir şey demeyeceğim, boş ver.
bin sekiz yüz seksen altıda bir mücadele başlatıyorlar. Çalışma saatleri sekiz saate insin diye. seksen dokuzda da bu sonuç veriyor ve bir Mayıs İşçi Bayramı olarak kabul ediliyor. Küçümseyip hor görenler işçiler olmasaydı ne hale gelirdik bir düşünsün bence. Tüm engellemelere rağmen kutlu olsun.
Bir şeye de şikayet etmeyin lan, bir şeye de etmeyin.
Hanukkah, oh Hanukkah, come light the menorah. Let's have a party, we'll all dance the hora. Gather round the table, we'll give you a treat. Sevivonim to play with and latkes to eat. And while